Sizin için böyle bir şey yapıyorum. Sizin için böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Sizin için. Sizin için. Geldi. Baba gel. Baba geliyor. Baba geliyor. Baba. Baba geliyor. Zaten Zutu'yu açacağım. Oo. Arkadaşlar Ali açtık. Allah'ım bu nasıl bir şeydir ya? Ya tüm param bitti. Bütün elmasımı da sizin için harcadım arkadaşlar. Gerçekten 60 elmasımdı, şimdi 26 elmasım oldu. O zaman arkadaşlar bir Oni Kenji maçı atalım. Bu arada yeni videoya hoş geldiniz. Stres oldum. Oni Kenji'yi yenmek için gittim. O Ali'yi satın aldım arkadaşlar. Sizin için Ali'yi satın aldım ve şu anda görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, ooo ne kadar güzel bir savaşı. Kaçabiliyorsa şeyden. 12. Kenji'den bak kaçabiliyoruz. Aynı Mortis gibi. E ben bunu alacağıma Mortis'le oynasaydım ya. Dolandırıldık lan. Para gitti. Para gitti, elmaslar gitti. Ama bunun da özelliğini bilmiyorum. Timsah gibi bir şey herhalde. Willow aşık, aşık bu da arkadaşlar. Deli Willow Allah. Oy tek attım lan. Aa, störlü, störlü. Zikzak zikzak. Oy. Ya sekti. Abi sekmesinden nefret ediyorum. Çık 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 çık. Allah. Abi ben abi koşuşa bak. İçinizden bir geçeyim şöyle arkadaşlar. Abi bunun ultisi ne? Bunun ultisi ne arkadaşlar, anlamadım. Arkadaşlar param boşa gittiyse sırf sizin için yaptım arkadaşlar. Yani kimse için de yapmazdım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada artık Berry'den intikamımı tamamen aldım. <gasps> Çarptı buraya. Başı döndü. Hop kaç. Abi herkes bana ateş ediyor. Abi bana karşı oynuyorlar bildiğin.
Abi adamlar bana karşı oynuyor, gördünüz mü? Bak. Hiçbir arkadaşıma gitmiyorlar, tamam mı? Diğer robotlar arkadaşlarımın değil, arkadaşlarıma da gezince deli deli hareketler yapıyorlar. <laughs> Al işte Allah. Allah. Allah bak gel. Gel sana sokacağım bir tane. Gerçekten Ali satın aldım arkadaşlar. Arkadaşlar Zıpır'ın hesabını çaldığında baktım ki. Oğlum bu enayi bana vuracağını zannediyor. Bak nasıl kaçtım Kenji'den. Ya Kenji de böyle kaçabiliyor. Aa! Allah! Şerefsize bak ya. Ölürsen malsın. <laughs> Saklamışa bak. Ya ne yapıyorsun ya, sanki öldüreceksin. Bir de şöyle katkısı olsun diye şöyle vuruyor. Bence kaybettik aga ya. Abi takım çok noob ya. Abi az vuran savaşçı almışlar. Aslında Ali de hiç mantıksız değil yani. Yeni savaşçı diye. Aa, görünmez oluyor lan. Ali görünmez oluyor. Ali görünmez oluyor arkadaşlar. Oha. Lan oğlum bizim melek bayağı vurdu da şu robot içine sıçtı eğlencemizin. Zaten görmüşsünüzdür robotun bizim eğlenceyi. Allah çok ölümden döndüm neredeyse. Abi bu şovlar ne videoda ya. Vallahi videoda şov da yaptım. Çok mutluyum arkadaşlar. Allah! O bana saldırdı, ben de ona saldırdım. Çok değişik bir görüntü oldu. Allah! Ölmek üzereyim. Kaç. Kaç. <gasps> Oğlum robot da peşimden geliyor. Ben durursam robot bana ateş edecek şimdi. Zikzak çizin arkadaşlar o geldiğinde. O geldiğinde zikzak çizin. Şöyle şöyle zikzak çizin. Bakın şöyle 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 şöyle. İki arkadaşımı da öldürdüler. Tamam arkadaşım geldi. Stu geldi. Allah malı geldi. <laughs> Pes et arkadaşlar. 12. Pes edersen sana 10 milyar milyon dolar. 10 milyar milyon dolar. Allah. Abi ben şaka yaptım gerçekten. Allah. Aa. Abi adamlar çok güçlü.
Abi Ali bile bunları işlemiyorsa biz ne yapak ya? Bizim şey boşa gitti. Bu da timsah gibi arkadaşlar, böyle havlıyor. <laughs> Arkadaşlar sırf sizin için Ali'yi satın aldım. Değdi mi? Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bu arada Neco'nun videosunu da size göstereyim burada. Öyle Neco'nun uzun videosunda yer aldım arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bu arada kulübe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü hala bir kişi istiyoruz arkadaşlar. Zıpır da bizi sattı arkadaşlar. Neyse o zaman görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.